Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَهَاجَرُوا وَجَاهَدُوا فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَالَّذ۪ينَ آوَوا وَنَصَرُوا أُولَٰئِكَ هُمُ الْمُؤْمِنُونَ حَقًّا لَهُمْ مَغْفِرَةٌ وَرِزْقٌ كَرِيمٌ. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: El muslimu men selimel muslimûne min lisanihi ve yedihi vel muhaciru men hecera mâ nehallahu anh. Sadaka Resulullah. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. İman edip hicret edenler, Allah yolunda cihad edenler, onlara kucak açıp yardım edenler var ya, işte onlar gerçek müminlerdir. Onlar için bağışlanma ve büyük bir lütuf vardır. Okuduğum hadisi şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Müslüman, elinden ve dilinden diğer Müslümanların zarar görmediği kişidir. Muhacir ise Allah'ın yasaklarını terk eden kimsedir. Değerli müminler, Yüce Allah'ın lütuf ve keremiyle geçtiğimiz çarşamba günü Hicri bin dört yüz kırk beşinci yıla girdik. Bizleri yeni bir hicri yıla daha kavuşturan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Hicri yeni yılımız hayırlı ve mübarek olsun. Hicri takvimin ilk yılı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile ashabının Mekke'den Medine'ye hicret ettiği altı yüz yirmi iki yılıdır. Bu yıl Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin öncülüğünde Müslümanlar Mekke'deki çileli günlerin ardından İslam'ı daha rahat yaşayabilmek için Medine'ye hicret etmişti. Hazreti Ömer bu hadisenin yaşandığı yılı halifeliği döneminde hicri takvimin başlangıcı kabul etmişti. Kıymetli Müslümanlar, hicret insanlık tarihinin en önemli dönüm noktalarından biridir. Hicret sıradan bir göç değildir. Hicret, geçici menfaatler uğruna bir diyardan başka bir diyara gidiş de değildir. Hicret, can ve mal korkusuyla bir şehirden kaçış hiç değildir.
Bilakis hicret, Allah rızası uğruna her türlü dünyevi beklenti ve gayeyi bir kenara bırakarak çıkılan kutlu bir yolculuktur. Hicret, ideallerle yücelen bir hayatı mümkün kılmak için başlanan mübarek bir seferdir. Hicret, insanı yaratılış amacından uzaklaştıran her şeyi geride bırakmaktır. Kötülükten iyiliğe, zulüm ve haksızlıktan adalet ve hakikate kararlı bir yöneliştir. Hicret, insanı Allah'a kulluktan alıkoyan her türlü nefsani arzu ve istekten yüz çevirmektir. Haram ve günahlardan kaçınmaktır. Tövbe ve dua ile Rabbimizin engin rahmetine sığınmaktır. Kıymetli müminler, hicretin gayesi, sorumluluk sahibi, bilinçli, faydalı bireyler yetiştirebilmek için gayret etmektir. Erdemli, huzurlu, güvenli ve barış içerisinde yaşayan bir toplum inşa etmek için çaba göstermektir. Hicretin gayesi, sevgi, merhamet ve yardımlaşma gibi değerleri tüm insanlıkla buluşturmak için mücadele etmektir. Ne mutlu hicretin asıl gayesini idrak edebilenlere. Ne mutlu sözünde özünde dürüst olanlara, Allah'a hakiki kul olanlara, ne mutlu İslam'ın hakikatlerini hayatına hakim kılanlara. Aziz Müslümanlar, önemli bir hususu sizlerle paylaşmak istiyorum. Son zamanlarda sık sık orman yangını haberleri alıyoruz. Bu yangınlarla ciğerlerimiz dağlanıyor. Ormanlarla birlikte nice canlılar yok oluyor. Ormanlık alanlarda piknik amacıyla bile olsa ateş yakmayalım. Yangına sebebiyet verecek atıkları ormanlarda bırakmayalım. Ormanlarımıza kasteden kötü niyetli kişilere karşı uyanık olalım. Yangın ve afetler konusunda yetkililerin uyarılarını dikkate alalım. Onların işlerini kolaylaştıralım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kıyamet kopuyor olsa dahi elinizdeki fidanı yere dikin emrine uyarak yanan ormanlarımızın yerine yenilerini yetiştirelim. Unutmayalım ki ormanlarımız ve çevremiz bize emanettir. Emanete sahip çıkmak ise hepimizin ortak görevidir. Yüce Rabbim ülkemizi ve milletimizi her türlü afet ve felaketten muhafaza eylesin.